Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Şükür Rabbime yine muhteşem bir günde sizleri ve bizleri buluşturdu. Bugün Cuma, günlerin en hayırlısı, en bereketlisi, vaktin en hayırlısıysa elbette ki sabah imsak vakti ile güneşin doğuşu arasındadır. Sabah bu saatlerde ayakta olana Efendimizin duası vardır. Sabah namazından sonra ayakta olanın bereketi artsın diye dua talepte bulunmuştur. Efendimizin duasının sırlandığı bir zaman diliminde onun kapısını zorlamak elbette ki kapıları sonuna kadar açan bir vakit dilimidir. Cuma'nın her saati, her salisesi altın değerindedir. Kullanabilene, heybesini alabilene, kullanabilen için o vakitte, orada, o saatte Rabbi ile buluşan için, randevuya geç kalmayan için levh-i mahfuzdan bereket sonuna kadar akar ve Ademoğlunun avuçları içerisine damıtılır. Alıp heybesine koyar. Allah Teala Hazretleri kuluyla yirmi dört saat hemhal içerisindedir. Kabe'sinde oturup onu beklemektedir. Ta ki kulu ona dönsün diye, kulu aşıkla maşukun diline dönsün diye. Birçoğumuz Rabbim beni duymuyor mu? Rabbim beni görmüyor mu? Rabbim bana kırgın mı diye soruyor. Allah Teala ayet-i kerimesinde ifade ettiği gibi Rabbin sana kırılmadı, senden yüz çevirmedi ifadesiyle bu mihenk taşımızı alırsak biz burada kul olma noktasında eksikliğimiz nerede? Nerede eksiyiz ki Rabbimden bu kadar uzaklaştık ki dualarım kabul olmuyor diyebiliyoruz. Allah Teala Hazretleri ile Ademoğlu arasında yetmiş bin tane zulümani perde vardır. yetmiş bin tane de nurani perde vardır. Nurani perde temizlenmiş nefisler içindir. Zulümani perde ise kirli nefisler içindir. İnsanoğlu yaşam yolculuğu içerisinde farkında olup veya da olmayarak insan eşittir eksik olma bilinciyle ve aynı zamanda insan eşittir unutandır bilinciyle yaşam yolculuğunda ona hizmet etmeyenleri heybesine doldurdukça perdeleri artar. Ve insanoğlunun en çok sınavı, en çetin sınavı ise bu yetmiş bin perde arasında olur. İşte bu perde arasındayken insan kabz esmasıyla buluşur. İşte o kabz hali Allah'tan onu uzaklaştırır. Duasının Rabbimin o nurani perdelerin geçerek ulaşmasını sekteye uğratır. İşte insanın duasının o zulümani perdelerden geçip nurani perdelere ulaşması için Özellikle günün en kıymetli, en ehemmiyetli zamanında onunla buluşması gerekir. Cuma saatine binaen bunu söylüyorum ama bütün günler için bu böyledir. Ama cuma ayrı bir lezzet, ayrı bir değeri vardır. Özellikle imsak vaktiyle güneşin doğuşuna kadar ayakta olan, Allah'la randevusuna geç kalmayanların elbette ki duası yerine ulaşır. Sabah namazıyla özellikle güneş doğana kadar ayakta olan için zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası vardır. Sabah namazında kalkıp dua edenin ve orada olanın, imsak vakti ayakta olanın bereketi artsın diye. Biz Ademoğlu olarak bunları unuttuğumuzda, bize unutturulduğu zaman biz Allah'tan gafil oluyoruz. Onun davetine icabet edemiyoruz. Onun frekansıyla buluşamıyoruz. Bizim frekansımız zulümani perdelerle Rabbime ulaşmıyor. Peki bu zulümani perdelerden nasıl geçiş yaşayabiliriz? İnsanoğlunun en büyük sınav silsilesi burada başlıyor. İnsanoğlu, Ademoğlu madde aleme indirildikten sonra madde aleme uyum sağlayabilmesi adına, köklenebilmesi adına ebeveynleri tarafından eğitime tabi tutulur. Lakin ebeveynlerin yanlış bildiği doğrular o çocuğa aktarılarak yaşamış olduğu coğrafi yapı, kültür faktörleriyle birçok kimlik giyer. Bu kimlikler Allah'la onun arasında zulümani perdeleri arttırır. Ve dolayısıyla insanoğlu bu perdeler arasında madde alemin bereketinden de sekteye uğrar. Madde alemin bereketini alıp heybemize damıtabilmemiz için bizim buradan ayağa kalkmamız, bunu fark etmemiz ve bunu dönüştürmemiz lazım. Çünkü Rabbim her an Kabe'mizde bizi beklemektedir. Sorunsa bizim o davete icabet etmeyişimizdir. İcabet ettiğimizi sanışımızdır. Ne demek bu? Şöyle ki özellikle dua ederken dünyanın birçok madde alemin problemleriyle Rabbimin huzuruna gelerek, onlara odaklanarak korteksimizden bu problemler geçerken Allah'la buluşamayız. Rabbimizle buluşmamız demek boş bir kabımızla orada olmalıyız. Çünkü kabın boş olmazsa oradan gelen hediyeleri dolduramazsın. Bir bardak doluysa nerede alacak verilen hediyeyi? Elbette alamaz. Kabı dolu olan oradan gelen nimeti alamıyor. Alamadığı zaman da Rabbim beni duymuyor, benim istediğimi bana vermiyor diyebiliyor. İşte burada çok büyük hataya düşüyoruz. Rabbim bize dağıtıyor, levh-i mahfuzdan akıtıyor. Her Ademoğlunun kapısına bunları gönderiyor. Lakin insanoğlu o vakitte kapısını açmadığında, kalbinde uyuduğunda, melayan ile meşgul olduğundan Buradaki nimetlerden faydalanamıyor. Kabınız dolu olunca kabınıza bir şey almanız mümkün değil. Bu yüzden insanın kabını boşaltması, yani zihnini boşaltması, dip dupduru diri bir zihinle orada olması demek bardağım boş ve gelen nimetleri alabilirim demektir. Ancak ve ancak bardağı boşalanın, kasesi boşalanın gelen nimetleri alması mümkündür. O zaman bizim öncelikli işimiz zihnimizdeki bütün parazitleri, madde alemde bana giydirilen bütün kimliklerden benim özgürleşmem lazım. Ancak o zaman Rabbimi duyabilir, onun da beni duyduğuna iman edebilirim. Özellikle namaz noktasında itikadımızın çok sağlam olması lazım. Bir mabet içerisinde namaz yoksa o mabedin temeli zaten yıkılmaya mahkumdur. Temeli olmayan bir mabette de Rabbinizle buluşmanız söz konusu değildir. Bu yüzden namazı olmayanın duası da oraya ulaşmaz. Zulmani perdeler arasında kaybolur. Öncelikle insanoğlunun sabah imsak vakti kalkıp o davete icabet edip abdestini alıp namazını kılıp akabinde zikrini çekip dualarını yaptıktan sonra secdeye oturduğunda, özellikle secde halindeyken, tahiyyat değil secde halindeyken alnını e, o secdeye yasladığında, yani özellikle Kab-ı Kavseyn denilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç hadisesi gerçekleştiği esnadaki oradaki kroküsünde Rabbi ile buluşma anının tecelliyatı secde esnasındadır. Kab-ı Kays yakın temas demektir. İnsanın en yakın olduğu, Ademoğlunun Allah'ıyla en yakın olduğu hal secde vaktidir. O yüzden dualarınızı secdede yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki duaya gelmeden önce kısa bir ritüel paylaşmak istiyorum size. Zihninizi boşaltma ritüeli. Kişi önce namazını kıldı, tesbihatını çekti ve ondan sonra tahiyyat kısmına oturarak avuçlarını dizlerinin üzerine bırakıp açık bir şekilde zihnindeki bütün düşünceleri önce bir salması lazım. Yani bunun için hay nefes çalışması yapmasını tavsiye ediyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Nasıl bir nefes çalışmasıdır? sekiz saniyede nefesi burundan alıyoruz. sekiz saniye nefesi içimize misafir ediyoruz. sekiz saniyede nefesi kademeli bir şekilde veriyoruz. Ağzımız kapalı, gözlerimiz kapalı, nefes alışverişimiz burundan yapılıyor. Bu şekilde içinizdeki parazitleri dönüştürmeye, zihninizi duranlaştırmaya çalışıyorsunuz. Belli bir noktaya odaklanmaya, gözünüzün önüne Kabe'yi getirin.
Kabe gözünüzün önüne ve sizden başka hiç kimse yok bu alemde. Bir Allah, bir de sen varsın. Bunu düşünerek kolaylaştırması adına, zihninizi boşaltma noktasında kolaylaştırması adına bir meditasyon müziği, bir su sesi, bir doğa sesi, hayvan sesleriyle ilgili bir meditasyon müziği açabilirsiniz. Tavsiyem şudur ki en az yirmi dakika bu çalışmayı yaptıktan sonra zihnini tamamen boşaltıp sadece oraya odaklandıktan sonra sadece onunla hemhal olup boşalttığın zaman kabını, ondan sonra secdeye vararak Rabbine dua etmeye başlayacaksın. Önce Rabbini bildiğin duaları zikrederek, yani kapıyı açma anahtarı dediğimiz dualarla açacaksın. Benim size tavsiyem İmam-ı Azam duasıdır. Bu duayı yapmanız ve sonrasında önce mana boyut dediğimiz sonsuz aleme ait hayatımız için dua etmek doğru olandır. Sonra da madde alem için dua etmek gereklidir. Madde alem için de duanın dil kalıbı şöyle olmalıdır. Ya Rabbi, zihnimi arala. Zihnimi aralamamı, aralamanı istememdeki hikmet seni daha iyi algılayabilmektir. Ya Rabbi, zihnimi durult. Hayatın ritminden daha hızlı akmamı engelle. Durdur ve nefes almamı sağla. Seni duyabilmem için bunu nasip et. Ya Rabbi, üzerime giydiğim bütün kimlikleri çıkarmamı, bütün yaşamış olduğum çocukluğuma dair bana ait olmayan, ruhuma ait olmayan, madde aleme ait olan bütün kimliklerden arındır beni. Seni daha iyi duyabilmem için, seninle daha iyi konuşabilmem için, seni duyabilmem için Rabbim. Ya Rabbi, lisanımı öyle güzel konuştur ki sadece oradan sen ak. İnsanların kalbine, insanların aklına ulaşsın ve iletişim noktasında problemler ortadan kalksın. Ya Rabbi, evladımın ahlakını, imanını güzelleştir ki bana vermiş olduğun emanete ihanet etmemiş olayım. Emaneti verdiğin gibi sana teslim edeyim. Ya Rabbi, dünya denilen alemde nimetimi arttır ki o nimetin artışında zulüme düşüp senden gafil olmayayım. Bu şekilde duanızın akabinde neden bunu istediğinizi Rabbinize bildirmeniz gerekiyor. Nefis odaklı istenilen dualar sekteye uğratır asıl duanın mahiyetini. Doğru bir dil kalıbı kullanmasını bilirseniz ki bu budur. O zaman Allah Teala Dileklerinizi, dualarınızı kabul edecek. Unutmayın, madde alemdeki bütün nimetleri zaten Rabbim bizim için yarattı. Bunları istemek bizim için bir lüks, bizim için bir konfor ya da bizim için bir malayani değildir. Elbette gereklidir ve eğer ki o konfor Rabbine seni yaklaştıracaksa bunu da ona göre lisanı uslup bir dille istemeniz uygun olandır. Allah Teala kulunu kendinden daha iyi bilendir. Eğer bir şeyi ona verme noktasında geciktiriyorsa muhakkak orada onun için bir hayır gizlidir. Şunu sakın unutmayın. Sahip olduğun güzelliklere bakarak şükrünü arttırırsan ve bu sahip oldukların senin için hayır olandır düşüncesini temel prensip edinirsen o zaman diğerleriyle de buluşursun. Geciktirilir ya da verilir. Verilirse ihtiyaca binaendir. Geciktirilirse hayra binaendir. Bunu fark eden kul Allah'la arasındaki perdeleri de kaldırır. Allah kuluyla her an buluşma halinde olursa, onunla konuşmada naz sanatını kullanırsa, acziyetiyle ona görür, secde halinde duasını ederse ona ulaşmayacak hiçbir dua yoktur güzel kardeşlerim. Mesele şudur ki onu ulaşma noktasında, ona varma noktasında gafil olmaktayız. Düşünün ki bir Ademoğluyla konuşmak istiyorsunuz. Eğer iletişiminizin güzel olmasını istiyorsanız önce o Ademoğlunun güzel meziyetlerini sunmanızı tavsiye ederim. Akabinde de ona isteğinizi ve talebinizi sunmanızı tavsiye ederim. İşte bu dil kalıbı yılanı deliğinden çıkarandır. İletişimi kurma noktasında doğru bir dil kalıbını öğrenirsek, konuşma sanatının ne olduğunu fark edersek, nereye hangi cümleyi kullanmayı bilirsek, kabımızla boş, saf bir bilinçle karşı tarafa ilerlersek elbette ki istediğimizi alırız. Bizim bütün meselemiz Saf suresinde olduğu gibi saflığımıza dönmek, bebek bilinciyle Rabbimin huzurunda bulunmak ve şahsiyet inşa etme yolculuğudur. Kul şahsiyet inşa etme yolculuğunun sahibi olursa elbette ki o istediği talep de ona verilir. Mesele şudur ki biz maalesef ki bu talepten mahrumuz. Biz zulümani perdeler arasında kaybolduğumuz için, kabımız dolu olduğu için ne Rabbimi duyabiliyoruz ne de onun bizi duyduğunu hissedebiliyoruz. O kadar sesler zihnimizde var ki Rabbimden hariç.
O seslere takıldığımız için asıl oranın sahibini, ev sahibini duyamıyoruz. İşte o ev sahibini duyabilmek adına evi boşaltmak lazım. Düşünün ki evinize yüz kişi geldi. yüz kişi var ve bir de bunun içerisinde bir ev sahibi var. Ev sahibi size seslendiğinde o yüz kişi konuşurken o kişinin sesini duyabilir misiniz? Elbette ki duyamazsınız. O zaman evinizi boşaltmanız lazım. Ev sahibiyle baş başa kalmanız lazım ki hasbihal edebilirsiniz. Dileklerinizi, münacatlarınızı kendisine sunabilirsiniz. O zaman ancak ve ancak seni duyabilir, seni fark edebilir, seninle beraber olmanın güzelliğiyle duana icabet edebilir. Evimizi boşaltalım. Evimizde gereksiz olan bütün insanları dışarıya davet edelim ve sadece evimizde onunla buluşmaya niyet edelim arkadaşlar. Bugün çok kıymetli bir gün. Bugün onunla buluşmaya niyet edersek ve söylediğim gibi bu ritüelleri takip edip ona dua edersek inanıyorum ki o, o duanıza o kapıyı açacaktır. Kapının anahtarını doğru çevirmek lazım. Kapıyı yanlış çevirmeye devam ettiğin sürece o kapı açılmıyor güzel kardeşim. Bütüne katkı olsun. Güzelliklerle buluşmanıza niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.